Merhaba arkadaşlar, bugün Afacan Yiğithan kanalına hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün kart çekiyoruz kuzenimle.
Kart çekiyoruz. Messi var.
Ya ne diyorum arkadaşlar, yorumlara yazın ne var diye.
Sıço var.
Ya ne istiyorsunuz? Zico Zico. Valencia var arkadaşlar, görüyorsunuz.
Haaland var.
Joshua King var. Akif var. Yine arkadaşlar bakın. Burada böyle var. Kart çekerimi yap diyorsunuz, yapayım. Haaland var böyle. Kurto var. Bir sürü kart var. Arkadaşlar Ronaldo var böyle. Ronaldo Nazario çok iyi oynuyor. Ronaldinho bilen var. Hadi sen de göster.
Ne?
Ronaldinho bir şeyler göster. Ronaldinho doksan dokuzluk. Bu ne? Kurto yine. Burada Mertens var. Lewandowski var. Arkadaşlar say say bitmez. Arkadaşlar şu anda yorumlara yazabilirsiniz. Martinez var. Martinez görüyorsunuz. Var. Son var.
Neymar var.
Alisson var. Evet. Arkadaşlar bu challenge Ronaldo, Messi, Mbappe vurma challenge.
Serdar Dursun var.
Tamam. Evet arkadaşlar, Ronaldo'yu vurmaya çalışacağız. Ronaldo bulursak.
Ne?
Hadi Ronaldo bulmaya çalışıyoruz.
Tamam hadi.
Bakıyoruz. Abubakar var. Arda Güler var.
Mbappe var.
Bakalım. Hadi Ronaldo nerede?
Messi var.
Haaland var. Böyle kimmiş bu? Koeman var. Salih Uçan var.
Virtual Osimhen.
Barış Alper var. Gerrard var.
Pele var.
Carvalho var. O var, bu var.
Carvalho, Ronaldo.
Mbappe var. Mbappe'yi bulduk. Tamam, Mbappe'yi bulduk.
Böyle Brawl Stars kartları da var.
Ben Mbappe'yi bulduk. Arao var. Hakimi var. Zico var. Eder Milito, Militao var. Cihan Dilo var. Serdar Dursun var.
Bütün kartlar var.
Vallahi Kante var. Batshuayi var. Evet arkadaşlar, bunu yırtacağım ben.
Bakayım.
Gelin yırtıyorum. Gelin. Gelin. Bu bizi sattı çünkü. Yırt. Yırt gitsin. Para şu ayı ya. Para.
Ronaldo var.
O değil lan Ronaldo, o başka.
Yo buldum.
Bakın yırttım arkadaşlar. Batshuayi yürü git. Yırttım. Yürü gitsin. Yürü gitsin Galatasaray'a gol at. Galatasaray'a gitsin.
Mbappe var.
Mbappe'yi oraya koydum ben, bırak.
Niye?
Ne? Mbappe'yi bulduk yani. Böyle yırtıyorum, görüyorsunuz.
Bunu buldum ben.
Yırttım işte. Bakın arkadaşlar burada ne var?
Joshua King.
Abubakar var.
Osimhen var arkadaşlar. Görüyorsunuz Victor Osimhen var. Arkadaşlar burada Maximin'in de olması gerekiyordu. Maximin nerede?
Mata var.
Şaka yaptım, bilmiyorum.
Bak bu da ses attı Yiğithan.
Ne? Geri kal, o bile, bilerek gitmedi, ağladı giderken. Bizden Galatasaray'a gidenlere.
Arda Kadıoğlu var.
Böyle Kerem Aktürkoğlu var böyle demirli.
Wilson var.
David ve ay, David de Gea var.
Ronald, Ronald, Ronaldinho var.
Kante var. Böyle üçlü bir kart var. Zaha var. Sergio Busquets var. Toni Kroos var. Bakıyorsun. Bakalım. Volkan Demirel var. Bakın.
Böyle bir bir şeyler var işte.
Bakın. Evet arkadaşlar bakın burada kim var?
Ederson var.
Sürpriz. Kim sizce? Bu kim?
Ederson.
Hadi burada videoyu durdurun, bu kim?
Ederson var.
Bakıyoruz. Alexander Maximin. Maximin var burada arkadaşlar. Hadi En-Nesyri de çıksın burada. Maximin de var. Victor Osimhen de var. Bakalım yerler buraya düşmüş. Torreira var. Bakalım bu ne? Dybala var. Böyle şeyler var.
Mertens var.
Ünal Kahraman var.
Mata var.
Eder Militao var.
Hacı var.
Fabinho var.
Hacı var.
Dele Alli var.
Hacı var oğlum.
Bakayım.
Hacı var, attım.
Ya yalan atma.
Vallahi bak hacı.
Biliyorum acının olduğunu. Pele var arkadaşlar. Yüzlük. Bakın.
Ee, bak burada da var.
Nerede Ronaldo ya? Orada da var.
Ronaldo.
Orada kaçlık?
Ben Ronaldo'yu nerede?
Orada kaçlık?
Oo, çok büyük.
bin altmış dörtlük. Victor Osimhen var burada. Maximin nerede?
Ben Ronaldo'yu bulmuştum.
Maximin neredesin?
Ben Ronaldo'yu buldum.
He nerede?
Neredeydi? Bulmuştum.
Hani niye o zaman bize haber vermedin? He, Maximin burada. Victor Osimhen burada.
Hem de yüzlük buldum. Oo, Yobaşata Şelik Ronaldo.
Üf. Bakayım ver. Evet arkadaşlar doksan sekizlik Rovaş'a da atıyor burada. İbrahimovic var böyle. Zlatan İbrahimovic.
Balık var.
Bu ne?
Haaland var.
Demirel var. Melih Demirel.
Neymar var.
Neymar'ı ver bakalım.
Arda Güler var.
Ben Ronaldo'yu ne yaptım ben?
Arda Güler var.
Dur Ronaldo'yu ne yaptım ben attım.
Sen ne yapıyorsun oğlum?
Ha burada. Ha burada. Böyle at. Sıra Messi'de.
Haaland var. Messi ben gördüm oğlum. Messi'yi hep kaybediyor. Messi var. Burada Messi var.
Ha Messi'yi ver. Haaland olsun. Arkadaşlar ben iki dakika bir yere gidiyorum.
Haaland
Bekleyin.
var. Evet arkadaşlar, Alex var.
Valencia var.
Arkadaşlar gel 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 gel. Her şeyi ver bakın.
Maradona var dakika be. Maradona.
Ver Maradona'yı da koyalım oraya. Pele nerede? Pele'yi niye koymadık Pele'yi?
Pele. Pele'yi bulursan Pele. Güzel. Maradona var yine.
Ronaldinho'yu da koyuyorum ona.
Mazon Mun.
yüz doksanlık. Dur. Arkadaşlar şu anda efsane futbolcuları bulduğumu söyleyeyim sana.
Deherson. Muso.
Bir tane Neymar bulduk. Böyle demir Neymar.
Garrincha. Oğlum hadi hadi.
Bakın böyle demir Neymar bulduk. Tamam.
Şey de var. Minecraft kartı var.
Sonra sonra Mbappe
Burada Brawl Stars kartı var. Her kart var. Efsanevi karakter var.
görüyoruz.
Oo. Bayağı güzel karakterler var.
Şöyle var.
Icardi var.
Messi Ronaldo var. Görüyorsunuz. Messi Ronaldo. Tamam. Mbappe var. Maradona var.
Ronaldinho var. Messi var. Messi'yi bulduk mu?
Mbappe Maradona. Görüyor musunuz arkadaşlar?
Messi'yi bulduk mu? Messi'yi de koy.
Messi'yi zaten bu koy bulduk bulduk.
Messi'yi bir daha koy.
Ronaldinho var. Görüyor musunuz?
Ederson var.
Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar?
Galatasaray Emre Çolak.
Neymar var zaten burada. Sonra bitti arkadaşlar. Ee, bir de şunlar var.
Ronaldinho var.
Bakın. Bir de şöyle var. Maximin ve Victor Osimhen görüyorsunuz değil mi yine? Şimdi Victor Osimhen ve Maximin var görüyorsunuz.
Pele yüzlük.
Tamam koy. Aha Ronaldo yine.
Oğlum Ronaldo çok var.
Sen Ronaldo.
Fenerbahçe'den Valencia.
Ronaldo'yu nereye koydun lan burada?
Oo Arda Güler.
Buradaydı lan. Aa Mbappe.
Ben Ronaldo'yu... Dur ben bulacağım, çık. Ben nereye koydum? Kart düşüyor, kart düşüyor, kart düşüyor. Hadi hadi Ronaldo. Neymar Junior. Maradona.
Maradona'yı ver. Nereye attın o? Atma atma.
Maradona.
Sonra iyi oyuncu. Nereye? Ha.
Oğlum ben Ronaldo'yu ne yaptım ya?
Oliveira var. Pele var. Pele'yi de at.
Ronaldo hep de yavaş. Neymar var.
Ama Mbappe.
Oğlum bu çok iyi oynuyor. At işte.
Roberto Carlos oğlum at. Fenerbahçeli.
Mbappe.
At.
Haaland.
At. Mbappe at.
Arda Güler bok gibi.
İyi de ben sevmiyorum.
Eski Allah'ım.
Üf, Roberto Carlos bu sefer Brezilya forması.
Oo.
Bakayım. O ne oğlum, hayır atma.
Çok iyi. Arda Güler'i sevmiyorum ben.
Ben de. Fener, Fener'de Icardi.
Oo. Bak bu var.
Icardi var. Onu oraya göster. Kameraya göster.
Icardi Galatasaray'da değil ama. Galatasaray'da Icardi var.
Böyle görüyorsunuz. Şurada. Şurada Ferdi Kadıoğlu var.
Ronaldo'yu bul ya. Ronaldo. Ronaldo.
Aa dur. Ya geri. Ne yapıyorsun Ertuğrul ya? Benzema. Sen hayır. Sen oradan göster. Rodrigo var.
Oo, Ronaldo var. Ronaldo. Koçluk bir de.
Lan doksan üçlü golü duyarsın da bir sus sus.
Aa, atayım şunların içine mi? Atayım mı şunların içine böyle? Bak Ronaldo. Ronaldo abi işte Ronaldo.
Arkadaşlar görüyorsunuz. Yine Batshuayi ya. Beşiktaşlı bu sefer.
Bu efsane kart.
Sizin için yırtmıyorum Beşiktaş'ta. Beşiktaş formalı olduğu için yırtmıyorum.
Efsane kart var. altmış Galatasaray. Ronaldo var. Bir daha.
Lan niye buraya atıyorsun?
Bir daha Ronaldo var.
Lan atma şuraya, atma atma.
Ronaldo var oğlum.
Tamam tamam. Çıldıracağım abi, burada da var bir tane.
Ya yavaş atalım. Ronaldo'yu ne yaptık ya?
Uf, doksan dörtlük hem de top elinde. Ronaldo. Al. Al. Al.
Haaland var.
Alma.
Haaland var.
Al. Ya sen niye şimdi böyle attın ya?
Haaland var.
Bir atma atma, gel şuraya.
Dur. Bak bu da var. Güzel oyuncu.
Hakan Çalhanoğlu burada bak.
Oğlum burada.
Bakın Hakan Çalhanoğlu.
Ronaldo. Hem de koçluk.
Kanka ilk önce biz buraya koyalım ya. Ronaldo.
Bir.
Maradona. Evet arkadaşlar şunları arayayım, bitiriyoruz videoyu. Biz oynamaya devam edeceğiz. Şimdi arkadaşlar size sizin için bir şey yapacağım. Video. Ertuğrul.
Ha.
Bak izle.
O dur dur.
Ronaldo.
Oğlum.
Aa!
Bir daha.
<laughs>
Daha. Daha. Bir daha biz şurayı nasıl toplayacağız?
Hakan Çalhanoğlu burada.
Burada.
On numara her yerde.
On numara her yerde.